on beş saniye.
Evet, çabuk çabuk anlat. Atmak, uzağa atmak.
Olmaz. Bedenen anlatamaz.
Fırlatmak.
Ee, Zeus'un.
Efendim?
Zeus'un neyi vardı?
Tapınak, heykel.
Zeus'un neyi vardı?
Ok, ok, kılıç.
Kılıcı mı vardı Zeus'un?
Ne bileyim ben, ben Zeus'tan ya.
Televizyon dilinde hani ne dalgaları?
Enerjimiz Nasıl yani?
Bir şey dalgaları denir dijitalde.
Ee, uyum.
Televizyon çekmiyor.
Ee, neden çek?
Bak uyumluluk, uyumluluk.
Evet.
Tamam mı? Sinyal dili, televizyon. Uyumun dire- diğer bir adı.
Direkt bağ, uyum. Geç abi geç.
Arabada neye basarsın?
Ee, arabada şeye basarız.
Gaza.
Tekerleğe basarız.
Gaza.
Ne? Gaza, gaza basarız.
Gazın yanında ne var?
Süre bitti. Süre, süre bitti. Süre bitti. Bitti, bitti.
Neyimiz tutuyor?
Bitti. Hey, bitti. Bitti. Beyler bitti.
Frekans, frekans. Aferin oğlum ya. Dedim sana.
Sen ne olacaksın?
Ben ne olacağım? Anne.
Sen ne olacaksın? Ne olacaksın? Evlendiğin zaman ne oluyorsun?
Evlenmiş oluyorum. Ee, ağzından alevler çıkartır bu.
Ateş püskürmek.
Alev
Ejderha mı? Ejderha.
Kısalt.
Ejderha.
Süre bitti. Süre bitti. Üç tane bildiler.
Ejderha.
Tek bir kelime iki şekilde anlatacağım. Kaşının altında ne var?
Göz.
Birincisi bu. Ee, insan e, sene geçtikçe ne yapar?
Göz.
Mesela yirmi üçken yirmi dört olur. yirmi beşken atıyorum yirmi altı olur. Ne almak bu?
Yaşlanır, yaş alır.
Yani göz.
Tecrübe, göz alır.
Göz nesi?
Göz.
Yaş dediğin için sana bunu söyleyebiliyorum. Göz. Nesi?
Göz. Göz.
Oğlum birleştir.
Yaş gözü. Yaşa gözyaşı. Gözyaşı. Devam devam.
Sen manitana ne oldun?
Yandım.
Ne yaptın onu?
Ne yaptım? Evlendim. Evlendim.
Ne yapıyorsun onu şu an burada ne yapıyorsun?
Bekliyorum, beklemek.
Özlemiyor musun manitanı?
Özlem yasak.
Kaç kere çalar?
Neyci?
Bir şeyci kapıyı kaç kere çalar?
Üç kere.
Tamam, ben eve girdim, apartmana girdim. Neleri çek ederim?
E, posta kutuları.
Yani onu getiren kişi?
E, kapıcı. Ha, postacı.
Evet.
Bravo.
Fare, tamam mı?
Fare.
Ee, ilk harfini at. Onun yerine başka bir harf koy.
Kare.
Say, başka harf koy.
Kare. E,
Alfabenin ilk başından itibaren saymaya başla.
Eyvah.
bare, care, dare.
Hadi.
<laughs> Fa, yani ya, yare.
Alfabenin en başından başlayarak.
E, kare, lare, mare, ner, nare.
Alfabenin ilk başından.
Yani çok saçma bir şey oldu ya bu.
Alfabenin ilk başından başlayarak.
Bare var, care var, dare var. Yani fare, fare var. Hare.
Bir.
Ne atışı?
Bu iki iki harfli bir şey, tamam mı? E, nereye gitmek, yeleklerimi giyerim falan böyle.
Al.
Evet.
Dört.
Al al. Dinle. İşeyici kapı.
İçin yine güzel bir gün. Konseyde rahat edeceksiniz. Dokunulmazlık sembolünü alacaksınız. Ümit Karan bugün gerçekten mükemmel mücadeleler verdi. Ve e, önemli rakiplerini yendi. Sembolü ona vermek isterdim. Ama üçte üç yapan Turabi'yi buraya davet ediyorum.